Sırtlanlar küçük gruplar halinde yaşarlar. Bu gruplara klan adı verilir ve her klanın başında sürüyü ava yönlendiren, yol gösteren dişi bir kraliçe vardır.
Şunlara bak boncuğum. Sırtlanlar.
Ben her gün görelim zaten.
Genelde en çok yavrulayan dişi kraliçe olur. Klanlar bir veya üç erkek ile dişilerden oluşur.
Güzel. O zaman sana bir soru.
Hiyerarşik bir düzen vardır.
Neden aslanlar sırtlanlardan korkar biliyor musun?
En üst tabakada kraliçe bulunur, erkekler en alt tabakada yer alır.
Bilmiyorsun.
Nadiren bazı klanlarda kraliçenin davranışları saldırganlık düzeyine ulaşabilir.
O zaman dinle de öğren. Diğer bütün vahşi hayvanlar avlarını önce öldürürler, sonra yerler.
Kraliçenin davranışları dayanılmaz bir hal alır.
Bir tek sırtlanlar.
Kraliçe tahttan indirilir.
Sadece onlar avlarını canlı canlı yerler. İşte bu yüzden ormanlar kralı aslan bile sırtlanlardan korkar.
Afrika'da bulunan otobur hayvanların arasında timsahlardan sonra en güçlü çeneye sahip hayvanlardan sadece biridir. Sırtlanların çeneleri o kadar kuvvetlidir ki kemikleri bile kırabilirler. Bu yüzden çok aç olduklarında kemik yedikleri bile görülmüştür.
Umarım güzel haberdir Cemil Bey.
Öyle silahları zor da olsa ayarladık.
Güzel. İşte tam olarak istediğim de buydu. Yüklemeyi ne zaman yaparsın?
Birazdan yapacaklar.
Harika. Bu arada Nazar'ın selamı var.
Aleykümselam. Sen de kızıma selam söyle. Baban gözlerinden öpeydi. Hadi iyi geceler.
Tabii, tabii baş üstüne.
Bunu teslim etmemiz halinde Nefes Hanım en iyi ihtimalle taammüden cinayete teşebbüs suçundan en az 8 yıl ceza alır.
Yarın sabah avukat. Yarın sabah suç duyurusunda bulun. Bu güzel günlerinizi berbat ettiğim için çok mutluyum karıcığım. Çok.
Dört kişi öne, dört kişi arkaya. Bunları alın buradan. Alın buradan, alın, alın, alın. Bir dakika komiserim. Gel böyle, gel, gel. Arama yapacağız. Şu tarafı iyice arayın. Aşağı bölümlere inin, ambarlara bakın. Makine dairesine bakın iyice. Oralara bakın, bakılmadık yer bırakmayın.
Kim o sabah sabah karga kahvaltısını etmeden?
Açın kapıyı polis.
Hayırdır inşallah?
Hayırdır memur bey?
Nefes Kaleli burada mı?
Evet de neden?
Hanımefendi çağırın gelsin yoksa biz gireceğiz içeri.
İyi de suçu ne kızın?
Vedat Sayar'ı öldürmeye teşebbüs.